Merhaba arkadaşlar, ben Altan. Bugün e, bugün Survival oynayacağız.
Ben de Arif.
bir yedi beşteyiz. E, bu arkadaşın nickini değişti, anlamadım. Protein.
Dur bakayım. Ee, ya aslında benim kafamda şey vardı. Yazın hani diyordum ya premium hesap alırsak ismini böyle yap böyle yapacağım diye. Onun için değil.
Server'da lag var, anlamadım. Kendi serverımda lag var. Süper.
Abi game mode mu yaptın?
Game mode'u ne yapacağım?
Ya game mode'a mı geçtik?
Hayır.
Vurma lan.
Evet. E, ev yapalım hadi.
Hadi başlayalım istersen.
İlk önce E. Evet. Akşam ekşi kazandım. Kaz kaz kaz. Yemek var mı sende?
Evet.
Ne kadar?
Kaç kalbin şey kaç yemeğin gitti?
Ay ay verme verme, ne kadar var? Ne kadar?
Beş tane karpuz var.
Bir şu ağacı kazalım da. Tak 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 tak.
Tavuk buldum, ne güzel. Ya şu anonsları hiç sevmiyorum.
Kır kır kır. Evet. Şunu kır şunu. Arif gel, sana hediye vereceğim.
Hediye mi?
Neredesin? Neredesin?
Geldim geldim.
Al hediye.
Benim hediyeni.
Al sana hediye. Çok güzel bak. Toprak.
Hediye de hediye olsa.
Toprak verdim oğlum sana. Ondan daha güzel bir şey bulamazsın.
Bak. Altan.
Evet.
Biraz lag mı var?
Evet. Kendi serverımda lag var. Müthiş. Ben ilk eşyaları yaptım.
Ne güzel.
Kazmaya başlıyorum. Gel şu ağacı keselim de buraya ev yapalım.
Ya şu tavuğu öldürüyorum ben.
Ölür ölür, kılıç yap. Bu ağacı keseyim.
Öldü.
Toprak nerede Arif?
Ben de. Değil.
Nerede?
Bakayım. Yok.
Toprak şurada. Oğlum. Evimizi nereye kuralım? Arif. Nereye kuralım?
Şu evin üstü güzel ama. Ağaç.
Ağaç tepesine mi yapacaksın sen evini?
Güzel olmaz mı?
Olur. Sen temel at.
Ha. Yalnız oraya çıkmak için merdiven lazım.
Yap. Odun kes. Ben şu plaja yerleşeceğim.
Odun var. Ne?
Plaja.
Oğlum aynı yerde olsun evler.
<laughs> Plaja yerleşeceğim ben.
Tamam o zaman ben de.
Ee, kürek yapayım da.
Direkt mi? Plajda ev. Yaz kış orada yaşıyoruz.
Ee, dur sesleri açayım biraz da.
Oyunun sesi fazla sanki.
O da ne?
Şimdi taş lazım. Maden. Maden girişimiz şurası.
Henüz nerede olduğunu bilmiyorum.
Bilemezsin.
Ama bilmek zorunda.
Bilmek de istemezsin. Taş geldi.
Aha. Crafting table mı koydun sen? Flash.
Ve taş. Yeee taş.
Gördüm. Seni gördüm. İsmini gördüm daha doğrusu.
Taş. Yeee taş.
Taşı bulan ilk adam.
Ha. Oha. Arkada zombi var sandım ha. Gece mi oldu diye.
Hey, ben bir chest yapayım. Kaç, kaç tane yapayım?
Ah bayağı odun. Chest.
Double, double mı yapayım yoksa bir tane küçük mü?
Ya yapsan odun kes önce.
Tamam. Bende var. sekiz tane odunum kaldı.
Kır kır kır. Şunu da kır. Aa, sekiz tane yeter.
Odun, odun, odun.
Odun bende var. Al.
Ne?
Balta da vereyim odunla. Ah balta.
Balta mı? Tam da ben yapıyorum.
Ben ne yapıyorum lan? Kürek ha kürek. Ben şu evi şuraya düzelteceğim. Ve plajda evimiz var artık.
Evet.
Her zaman bir plaja yerleşmek istemişimdir.
Ben de.
Dur.
Şu sugar cane'ler de burada dur.
Ha. Kes. Kürek kırılana kadar devam etmek istiyorum.
Ben de balta.
Toprağa dalacağım.
Ne?
Acımasızım. Acıma duygusu yok bende.
Ben de.
Alırım toprak aklını. Şurası toprak olmalı. Yakup. Arif.
Efendim. Efendim.
Taş lazım bize bir tane. Tamam. Gel fırın yapayım. Sen yemekleri pişir. Odunla. Altına odun koy.
Biliyorum oğlum ya.
Öleceğim lan açlıktan.
Ben şu ağacı bir kesebilsem.
Gel Arif.
Ah, bitirebilsem. Abi bir dur abi.
Bak şuraya koydum. Cix oldu lan böyle.
Oh. Geldim. Oh, güzel olmuş. Burası. Oldu. Tahta.
Arabaya bin.
Abi.
Ay hadi yemekleri pişir, aç. Acımdan öleceğim şimdi.
Şey, karpuz var bende.
Ya ver ver. Ver hepsini. Ver.
Hop.
Karpuzları yemeyeceğiz ama.
Sen bilirsin.
Onları ekeceğiz daha sonra. Yemek. Suikast planları düzenleri var sana.
Yapma ya.
Planı. Ee, taş yok.
Ben giderim, sen ver kazmayı.
Hadi. Ben kazacağım onu.
Kasıyor ya.
Bak şey yap. Options'a gel. Video settings'e gel. Ya da render distance var. Onu sekiz yap. sekiz chunks.
Ben de. O sessiz değil oğlum, bence daha az olması lazım.
Ee, şey yap sonra. Altından max e, frame rate var. An en
Biliyorum. O ultime gitti zaten.
sonra U S V S Y N C var. Onu off yap.
Hangisi?
U, U, U S aşağılarda U S
Ha, U S.
off yap onu.
Evet.
Sonra server textures var. Onu off yap.
Nerede lan server? He.
Onu
Tamam, bu da o.
clouds off yap.
Tamam.
Ee, sonra grafiği fast yap.
Tamam.
Daha iyi oynarsın.
Evet.
Ee, ilk gün.
Minecraft'ta ilk gün devam ediyor. <laughs>
Aha, Survivor.
Aynen. Öl lan.
Şöyle.
Abi yumrukla gerçekte tavuk öldüremem ama oyunda her zaman.
Ben öldürürüm.
Ben geldim. Neredeyim?
Nereye gittin?
Karanlık oldu burası. K- Gece mi oldu lan yoksa?
Hayır.
Ya git oğlum, gece mi oldu diyorum.
Abi yün bulmamız lazım.
Koyun. Koyun.
Al işte ilk önce yün bulmamız lazım.
Koyun gördüm sanki şurada.
Nerede lan?
Şurada. Her şeyi yaptık, koyunu unuttuk.
Ee, hata yap.
Koyun yok.
Ne?
Koyun yok. Lan. Oha kastı. Koyunlar. Neredesiniz? Koyunlar. Hadi acıtmayacağım canınızı. Hadi. Tavuk var ya.
Sadece ölecek.
Hacı koyun yok. Her şey var, koyun yok ya.
Ne yapacağız?
He, öleceğiz gece, ne yapalım, eşya.
Abi evin yolunu da unutma. Ya keşke minimaps yükleseydik.
T P Sen modlu istemiyorsun ki. Aa, zombi var aşağıda ha. Orman yanıyor.
Heh, şimdi
Orman yanıyor burada.
Valla.
He.
Oradan göç etmiyor.
Zombiler orman yakmış.
Kim?
Zombiler orman yakmış. Ha, şunu.
E, kamyonlar.
Lav, lav gölü yapmış, tamam.
Aşağı. Lan aşağıda bir sürü ama bir sürü yok. Aslında oha Enderman. Bok yedik. Ne yapacağız?
Ee, kaderimizi yüzleşeceğiz. Keep event e, game rule açacağız. Ne yapalım? Op değilim. Hadi.
Abi Enderman'e baktım.
Hadi ne yapacağız artık şimdi? <laughs> Op değilmişim lan ben.
Lan o korkuyorum. Altan.
Hangi tuş lan?
Allah belanı versin.
Hangi tuştu o? Bu değil. Bu da değil. Lan hangi tuşta?
Ney ney?
Yok bir şey.
Sen neredesin?
Kaderimle yüzleşmeye gidiyorum. Bir server açacağım.